Fransa gösterişli kraliyet şatolarıyla doludur ama Versailles'le karşılaştırıldığında hepsi sönük kalır. Büyük barok sarayların en görkemlisi olan bu yapı 1682'den 1879'daki Fransız İhtilali'ne kadar kraliyet ailesinin eviydi. Günümüzde ise, ihtişamını görmek için Paris'in merkezinden bir saatlik tren yolculuğunu yapmaya hazır herkese kapıları açıktır. Gezintine bakımı hala krallara layık bir şekilde sürdürülen Versay bahçelerinde başlayıp, ardından bir parça gölge bulmak için Grand Trianon'un pembe mermer sütunlarının arasına sığınabilirsin. Kendini hazır hissettiğinde, içeriye göz atmak ve sarayın en önemli bölümü Galerie des Glaces'ı görmek için kaçınılmaz şekilde uzun olan ama buna kesinlikle değen kuyruğa girebilirsin. 73 metrelik bu uzun salonun bir yanında 17 devasa ayna, diğer yanında ise harikulade bahçeyi gören 17 pencere bulunur ve tavanda da kraliyetin başarılarını sergileyen gösterişli bir fresk vardır.